Başlıyoruz.
Hadi sen başla.
Uf be.
Yes.
Oha ya, nasıl?
Evet.
Oy! At.
Koy geri oraya. Onun içine atasım varmış.
At. Şöyle atacağım. Bakmayarak.
Daha iyi atıyorsun öyle.
Aa, harbiden.
Bence öyle devam etmelisin. Tamam. Ya var ya.
Gitti.
Tamam. Bir şey olmaz.
Bakmayarak.
<laughs> Gerçekten öyle daha iyi oynama.
Hadi bakalım hadi.
Hadi. Atarsam kazanacağım.
Dur yerine koyayım. Hadi. Atarsan, ata, atarsan kazanma gibi bir şey yok.
<gasps> Dolacağını düşünmüştüm. Dağıttın.
Benim bakmamam lazım.
<laughs> Bakma.
Oğlum burası yakın ya zaten.
Ay, gerçekten. Doldu mu? <gasps> Dolmadı.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Dolmadı bende. Ben de var ya o kadar kötü atıyorum ki.
Evet, evet. Hı, olmadı.
Ay canım öyle keşke dolmasa ya senin.
Kazandım. Akmadı mı? Ha, aktı.
<laughs> Ama keşke bana koydun.
Kazandım.